Adolf Hitler siyasete atıldıktan sonra çevresinde birçok destekçisi ve yardımcısı bulunuyordu. Hitler'in kendisi kadar yakın çevresindeki isimler de bugün bile birçok tartışmanın içinde yer almaktadır. Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi Almanya'da iktidara geldikten sonra Hitler'in yakın çevresinde de bir güç savaşı başlamıştı. Hitler'e dal kavukluk yapmak ve daha fazla imtiyaz kazanmak için yakın çevresi ne yapacaklarını artık şaşırmış durumdaydılar. İşte bu kişilerden biri de Rudolf Hess'ti. Video başlığımızda Hitler'in yanındaki en saf yönetici derken saflığı iyi niyetli, temiz anlamında kullanmadık arkadaşlar. Rudolf Hess'in saflığı Almanya'nın savaş halinde olduğu Britanya'yı tek başına yapacağı görüşmeler ile Almanya'nın yanında savaşa çekebileceğini düşünmesinden gelmektedir. Hitler'in popülaritesini arttırıp yanındaki dal kavuklar çoğaldıkça gözden düşen Rudolf Hess, Hitler'in gözüne girmek için ne yapacağını şaşırmıştı. İşte bu videomuzda Hitler'in yardımcısı ve sekreteri Nazi Partisi'nin en ilginç karakterlerinden biri olan Rudolf Hess'i incelemeye çalışacağız. Rudolf Hess ile ilgili detaylara geçmeden önce sizleri TouchApp ile tanıştırmak istiyorum. TouchApp ilgi duyduğunuz konularda diğer insanlarla rahatça sohbet edip sorular sorabileceğiniz ve paylaşımlar yapabileceğiniz yepyeni bir sosyal medya platformu arkadaşlar. Örneğin tarihi konulara meraklısınız ve girdiğiniz birçok sosyal medya platformunda tarih ile ilgili konular bulmakta oldukça zorlanıyorsunuz. İşte TouchApp tam size göre. Üstelik TouchApp'te şikayetçi olduğunuz ve istemediğiniz alakasız, saçma sapan içerikler karşınıza çıkmıyor. Çünkü TouchApp konuyla ilgisi olmayan içerikleri hemen engelliyor. En güzel yönlerinden biri de oluşturduğunuz ya da incelediğiniz içeriklerde kısıtlama olmadığı için özgürce istediğiniz konuları ele alabilirsiniz. Üstelik aynı lokasyonda bulunan ortak ilgi alanlarındaki insanlar ile de tanışabilirsiniz. TouchApp sizlere paylaşımlar ile ilgili yepyeni de bir özellik sunuyor. Özel hayat kısmında yapacağınız paylaşımları sadece izin verdiğiniz kişiler görebiliyor arkadaşlar. Böylece kendi özel gruplarınız ile tartışmak ya da paylaşmak istediğiniz konuları başkaları görmeden rahatça ele alabileceksiniz. Günden güne büyüyen TouchApp ailesine siz de katılmayı unutmayın. Sizler de sosyal medyada ciddi işler yaparak fenomen haline gelebilir ve yeni insanlar ile tanışabilirsiniz. Bu arada ben de TouchApp'te yerimi aldım arkadaşlar. Video içinde belirteceğim sürpriz bir konuyu TouchApp'te engellenme korkusu olmadan paylaştım. Açıklamadaki linkten siz de hemen bir TouchApp hesabı oluşturup bu yeni sosyal medya platformunda yerinizi alın ve beni takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar, videomuzun başında küçük bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Auschwitz toplama kampının komutanı olan Rudolf Höss ile Rudolf Hess'in isim benzerliğinden dolayı bazı yorumlarda çokça karıştırıldığını görmekteyim. Rudolf Hess'in Auschwitz komutanı olduğunu yazan arkadaşlar çokça olmaktadır. Solda gördüğünüz Rudolf Höss Auschwitz komutanı, sağda gördüğünüz Rudolf Hess ise videomuzda inceleyeceğimiz Führer yardımcısıdır. Rudolf Hess 26 Nisan 1894 tarihinde Mısır'ın İskenderiye şehrinde doğdu. Babası ticaret ile uğraştığı için ailesi tanınan ve zengin topluluğun üyelerindendi. Mısır'dayken babası için çalışan çok sayıda siyahi işçi vardı ve Hess beyazların daha üstün olduğu fikriyle büyütülmüştü. Daha küçük yaşta farkında olmasa da ırkçı fikirler beynine yerleşmeye başladı. Hess 14 yaşına geldiğinde ailesi Almanya'ya taşındı. Almanya'ya döndüklerinde babası ve annesi ısrarla ticaret ile uğraşmasını istiyordu. Fakat Hess asker olmak istemekteydi. Bu yüzden de babası ile devamlı kavga ediyordu. Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde aile baskısından kurtulmak için bunu bir fırsat olarak kullandı ve Alman ordusuna gönüllü olarak yazıldı. Rudolf Hess aslında pilot olmak istiyordu ama topçu alayına gönderilmişti. Birliğinde müfreze komutanlığına kadar yükselmişti ama iki kez yaralanınca ön cepheden çekildi. Son yaralanmasında eline ve koluna şarapnel parçaları girmişti. Bu nedenle hastaneye kaldırıldı. Hastanede devamlı olarak pilot olmak için dilekçeler yolluyordu ve taburcu olduğunda bu isteği kabul edildi. Ama pilotaj eğitimi alırken 1. Dünya Savaşı sona erdi. Hess de siyaset bilimi eğitimini tamamlamak için Münih Üniversitesi'ne geri döndü. Ama içindeki askerlik ateşi hiçbir zaman sönmüyordu. Eğitimi devam ederken Almanya'da komünistler ile mücadele eden yerel Freikorps birliklerinden birine katılmıştı. Aynı zamanda Almanya'da Yahudi karşıtlığı için kurulan Thule Cemiyeti'nin çalışmalarından da oldukça etkilenmişti. Onu bu cemiyete tanıştıran ve aşırı ırkçı fikirleri aşılayan ise ilginç bir şekilde az da olsa Yahudi bir kökeni olan üniversitedeki hocası Profesör Karl Haushofer'dı. Hocası ileride Nazi Partisi'nin çıkardığı ırk yasalarına göre çeyrek Yahudiydi ama Hess hocasının yararlı Yahudi belgesini almasını sağlamıştı. Böylece Karl Haushofer Yahudi ırk yasalarından etkilenmemişti. Hitler yeni yeni siyasi konuşmalarına başlamışken 1920 yılında Hess şans eseri Hitler'in bir konuşmasına şahit oldu ve hemen partiye üye oldu. Arkadaşlar, o sıralarda Hitler daha çok küçük ve yerel bölgede tanındığı için çok da destekçisi yoktu. Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi kurulduğunda Hess partinin 16 numaralı üyesiydi. Rudolf Hess Hitler'in Yahudiler ve sosyalistler ile ilgili fikirlerine resmen tapıyordu. Siyasi anlamda da Hess resmen Hitler'e aşıktı. Özellikle Hitler'in konuşmaları sırasında çekilmiş videolara baktığımızda Hess her zaman müthiş bir hayranlık ile Hitler'i dinlerken görülmektedir. Ayrıca 1921 yılında Hitler'e düzenlenen ilk suikast girişimlerinden biri olan Münih'teki bir birahanenin bombalanmasında Hess Hitler'i korurken yaralanmıştı. Nazi Partisi büyüdükçe Hess, Hitler'in en sadık ve kendisine yardımı olan arkadaşlarından biriydi. Özellikle siyasi bilimler eğitimi aldığı için geçmişteki siyasi olayları Hitler'e aktardığı saatler süren toplantılar yapıyorlardı. Hatta parti büyüdükçe bazı partililer Hitler'i fazlaca Hess'in etkisinde kaldığı yönünde eleştiriler yapıyordu. Ayrıca Hess kahverengi gömlekliler olarak bildiğimiz Sturmabteilung'ların da ilk üyelerinden biriydi ve işe alınma ile organizasyon konularında çok önemli çalışmaları olmuştu. Hitler'in siyasi yaşamında en önemli dönüm noktalarından biri daha önceden detaylandırdığımız 1923 yılındaki Birahane darbesi olarak isimlendirilen olaydı. Bu darbe girişimi sonrası Hitler ile Hess tutuklanmıştı ve aynı hapishanede kalıyorlardı. Hitler hapishanedeyken Mein Kampf yani Kavgam olarak bildiğimiz kitabını yazmıştı. Bu kitabın metin haline getirilmesinde Hess Hitler'in sekreterliğini yapmıştı. Bazı tarihçilerin iddialarına göre de kitabın bazı bölümlerini Hess kaleme almıştı. Ama bu hiçbir zaman net olarak ispatlanamadı. İkili serbest kalıp parti üstündeki yasaklar kalkmaya başladığında 1925 yılında Hitler Rudolf Hess'i özel sekreteri olarak atadı. 1929 yılında ise Hess hem özel sekreterdi hem de Hitler'in emir subayı olarak atanmıştı. Rudolf Hess Hitler ile randevu almadan görüşebilen birkaç kişiden biriydi. Bunun için o dönem Nazi Partisi'nin en gözde elemanlarından biri olmuştu. Üstelik Hitler'e siyasi konularda oldukça yardımcı olduğu için Hitler ile çokça vakit geçiriyordu. Ayrıca pilotluk eğitimlerine de devam etmekteydi. Arkadaşlar bu iki konuyu aklımızın bir kenarına yazalım. Parti büyüdükçe de Hess birçok yeni yetkiler ile görevleri genişliyordu. Rudolf Hess bu görevlerden ve kendisine olan ilgiden oldukça memnundu tabii ki. Hitler tüm Almanya'yı gezip Nazi Partisi'ne halka anlatırken Hess bir an olsun Hitler'in yanından ayrılmıyordu. Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi 30 Ocak 1933 günü sonunda iktidara gelmişti ve Hitler Almanya şansölyesi yani başbakanı oldu. Yaklaşık 2 ay sonra Hitler Führer yani Almanya'nın tek lideri haline gelmişti. Hitler Führer olduktan sonra partiden 16 kişi Reichsleiter olarak atanmıştı. Bu parti içinde kullanılan yani Führer yardımcısı olarak görev yaptıklarını belirten bir rütbeydi. Fakat sadece Rudolf Hess'e Führer yardımcısı unvanı verilmişti. Teknik olarak diğer kişiler de Führer yardımcısıydı. Ama Führer yardımcısı unvanını sadece Hess kullanabiliyordu. Ancak Rudolf Hess'e de çok önemli devlet görevleri verilmiyordu. Çünkü siyaseti iyi bildiğinden ileride Hitler'e rakip olması istenmiyordu. Aslına bakarsanız Hess'in böyle bir derdi de yoktu zaten. Şu anki konumundan oldukça memnundu. Nazi ırk yasalarının oluşturulmasında da Hess'in önemli çalışmaları vardı. Bu ırk yasalarına değindiğim videoyu da TouchApp platformundan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat Hitler'in çevresi günden güne genişliyordu ve herkes Hitler'in gözüne girmek için yeni yeni projeler üretiyordu. Özellikle de yine önceden detaylandırdığımız Hermann Göring Hess'i kendisine bir rakip olarak görmekteydi ve onu itibarsızlaştırmak için planlar yapmaktaydı. Hess'in altını oyan bir başka kişi ise yine daha önceden detaylandırdığımız Martin Bormann'dı. Bormann Hess'in yardımcısıydı. Bormann'ın yükselişinde Hess çok yardımcı olmuştu ama Bormann da devamlı olarak Hess'in altını kazmıştı. Hitler artık Führer'di ve siyasi olarak bütün güç ondaydı. Hitler'in hedefi artık Almanya topraklarını genişletmek üzerineydi. Hitler'in gözünde de Hess'in ilk olarak sınıfta kaldığı olay Avusturya'nın Almanya ile birleşimi olan Anschluss'tu. Hitler'in ilk olarak parti içinde yaptığı çalışmalarda Hess bunun bir savaş nedeni olabileceğini savunmuştu. Arkadaşlar, Rudolf Hess'in her zaman Britanya İmparatorluğu'na karşı bir sempatisi vardı ve Almanya ile Britanya'nın bir savaşa girmesini hiç istemiyordu. Bu birleşme başarılı olduğunda da Hitler nasıl yanıldığını Hess'in yüzüne vurmuştu. Sudetenland krizi olarak bilinen olayda da Hitler o dönem Britanya Başbakanı olan Neville Chamberlain ile görüşürken Hess bu görüşmeler sırasında fazla rol almamıştı ve kendini değersiz hissetmeye başladı. Genel olarak Hitler'in yardımcıları yeni yeni projeler sunarken Hess devamlı olarak Hitler'in önüne siyasi meseleler getiriyordu. Özellikle Polonya zaferinden sonra Hitler kendini yenilmez olarak görmeye başladı. Alman Hava Kuvvetleri'nin de bu zaferde çok başarılı işler çıkarması ile Göring bir anda Hess'in popülaritesini bitirmiş ve öne çıkmaya başlamıştı. Genel olarak halkın gözünde Hess Hitler'in yanındaki bir kişiden ibaretti. Ama Göring 1. Dünya Savaşı'nın kahraman pilotlarından biriydi ve Nazi Partisi içinde iyi bir tanıtım yüzüydü. Hitler en baştan beri yanında olan Rudolf Hess'i yanından uzaklaştırmıyordu ama çok da yakınına almıyordu. Eskisi gibi uzun uzun siyaset konuştukları toplantıları da artık yapılmamaktaydı. Burada bazı tarihçiler bir tartışma sırasında Hitler'in Hess'e bağırarak senden ve siyasi meselelerinden artık sıkıldım dediğini iddia etmekteler. Almanların Polonya zaferinden sonra sırada kuzey işgalleri ve Fransa işgali vardı. Bu nedenle Hitler devamlı olarak askerler ile planlar üzerinde çalışıyordu. Hess bu toplantıların çoğuna katılsa da kendisine neredeyse hiç söz verilmemekteydi. Yani orada sadece boş koltuğu dolduran bir kişi gibiydi. Çok nadir söz aldığı durumlarda önemli olarak bir şeye vurgu yapıyordu: Britanya tehlikesinden. Hitler'in kendisini umursamaz tavırları yüzünden de hasta olmaya başlamıştı ve Avusturya'da alternatif tedaviler görmeye başladı. Fransa işgali sonrası Hitler fotoğrafta gördüğünüz üzere Eyfel Kulesi'ne gidip gövde gösterisi yapacaktı. Fakat Hess'i çağırmamıştı. Rudolf Hess Fransa seferinden sonra Britanya işgal planlarına da karşı çıkanlardan biriydi. Ama Hess'i kimse umursamamıştı. Sovyetler Birliği işgal planı olan Barbarossa operasyonu planları tartışılırken de Hess iki cephede birden savaşın zor olacağını ve Britanya ile barış yapılması gerektiğini ısrarla savundu. Hatta bir toplantıda kendisine söz verilmediği halde Barbarossa operasyonunun aceleye gelmemesi konusunda tartışmalara girmişti. Sovyetler saldırısı öncesi Britanya ile muhakkak barış yapılması gerektiğini yine vurgulamıştı. Fakat toplantıda Hitler'in gazabına uğradı. Hitler kendisine askeri işlerden sen ne anlarsın gibi bir konuşma yapmıştı. Hatta kendisini yanında istemediğini bir kez daha ima etmişti. Zaten hastalık hastası olan Hess bu gelişmeler sonucu psikolojik olarak iyice çökmeye başladı. Bunun üzerine Hess hocası Karl Haushofer ile bir görüşme daha yaptı. Hocası ona Hamilton Dükü olan Douglas Hamilton ile bir görüşme ayarlayabileceğini söyledi. Rudolf Hess hemen bir plan yapmaya başladı. İlk olarak Hamilton Dükü'ne bir mektup yolladı. Mektupta Britanya ve Almanya'nın dost olduğunu vurgulayıp kendisiyle görüşmek istediğini belirtti. Arkadaşlar, bu mektubun Hamilton Dükü'ne ulaşmadığı, İngiliz Güvenlik Teşkilatı olan MI5 tarafından mektuba el konulduğu yıllar sonra ortaya çıktı. Eğer Rudolf Hess Britanya ile barışı sağlamakta elçi olursa bir anda Hitler'in tekrar bir numaralı adamı olacağını düşünüyordu. Hess mektuba cevap alamasa da Britanya'ya gidip Douglas Hamilton ile görüşmekte çok kararlıydı. Bunun için uzun mesafe uçuş eğitimleri almaya başladı. Hatta ünlü uçak tasarımcısı Willy Messerschmitt'ten Bf-110 uçağını uzun ve tek başına bir uçuş için modifiye etmesini istedi. Sonuçta Hess Führer yardımcısıydı ve Messerschmitt bunu sorgulamadan kabul etti. Uçak hazırlandı ve test uçuşlarından sonra Hess 10 Mayıs 1941 günü saat 19.45'te İskoçya'ya doğru yola çıktı. Arkadaşlar, o dönem böyle bir uçuşu seyrüsefer mühendisi olmadan tek başına gerçekleştirmek bir çılgınlıktı. Hatta o dönem için kayıtlara geçmiş rekorlara yakın bir uçuştu bu. Tabii bir Alman uçağı Britanya radarlarına girdiğinde 3 Spitfire uçağı düşürmek için havalanmıştı. Ama uçaklar Hess'in uçağını bulamayıp geri döndüler. Bu şans mıydı, Hess'in becerisi miydi? Bu konuda pek bir yorum bulunmuyor. Çünkü uçaklar kalktığında hava karanlıktı.
Saat 23.06 sıralarında uçak Hamilton Dükü'nün evine 12 kilometre yakınlıktayken yakıtı bitmişti ve Hess uçaktan paraşüt ile atladı. Uçak David McLean isimli bir çiftçinin tarlasına düştü. Hess de yere inerken ayağından yaralanmıştı. Hess çiftçiye kendisinin yüzbaşı Alfred Grohn olarak tanıttı. Çiftçiyle çay içen Hess kendisinin barış için Almanya'dan gelen bir pilot olarak nitelendirdi. Almanya'da da Hess'in yaveri Rudolf Hess'in kaleme aldığı mektubu uçuşun ertesi günü Hitler'e götürmüştü. Hitler mektubu okuduktan hemen sonra ortakları ile irtibata geçti. Olası bu görüşmeden ve Hess'in yaptıklarından haberdar olmadığını iletti. Ayrıca Hitler Rudolf Hess Almanya'ya dönerse görüldüğü yerde vurulmasını emretmişti. Rudolf Hess ise bir karakola götürülüp sorguya çekildi. Sorgu sonrasında Hitler'in yardımcısı Rudolf Hess olduğunu itiraf etti ve Hamilton Dükü ile görüşmeye geldiğini bildirdi. Hamilton Dükü İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde görevli bir subaydı. Görev yerinden gelerek Hess ile görüştü. Hess ısrarla Churchill ile görüşmek istediğini belirtti. Ama Churchill bir temsilci yollasa da bizzat görüşmeyi hiçbir zaman kabul etmemişti. Hess sorgulamalardan sonra savaş bitene kadar birkaç farklı yerde hapsedildi. Hatta akli dengesinin yerinde olmadığını belirterek Cenevre Sözleşmesi'ne göre Almanya'ya geri iade edilmesi talebinde bulundu. Son olarak Maindiff Court Hastanesi'ne getirildi ve burada bahçeye çıkmasına, serbestçe gezmesine izin verildi. 4 yıllık hapis döneminde doktorlar Hess'in intihara meyilli olduğu raporunu vermişti. Özellikle hafıza kaybı sorunu yaşadığından şikayetçiydi. 4 Şubat 1945 günü Almanya'nın artık savaşı kaybetmesinin an meselesi olduğu haberini almıştı ve kendini bıçaklayarak intihar etmeye kalkıştı. Bu ikinci intihar girişimiydi. Savaş sonunda da yargılanması için Nürnberg Savaş Suçları Mahkemesi'ne çıkarıldı. Rudolf Hess'in mahkeme sırasında gösterdiği tavırlar da bir hayli ilginçti. Olmadık yerlerde kahkahalar atmaya başlıyor, sorulan sorulara anlamsızca cevaplar veriyordu. Ama her zaman Hitler'e çok bağlı olduğunu özellikle belirtmişti. Mahkemede diğer sanıklar zaten önceden yaptıkları için Hess'ten nefret ediyorlardı ve ceza almamak için rol yaptığını savundular. Yapılan yargılama sonucu Hess, savaş döneminin yarısından çoğunda esir olarak kalmış olup savaş suçlarından ceza almasa da yine de barış ortamını bozmak ve savaş için komplo kurmak suçlarından ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Hess sonrasında Spandau hapishanesinde cezasını çekmeye başladı. Zaman zaman Hess'in özgür kalması için gösteriler düzenlense de bu talepler hiçbir zaman kabul edilmedi. 17 Ağustos 1987 tarihinde 93 yaşındayken de hapishanenin bahçesindeki okuma odasında ölü bulundu.
93 yaşındaki bir kişinin uzatma kablosu ile kendini asması günümüzdeki araştırmalara göre çok zor görünmektedir. Özellikle raporlarda yer alan bulunma şekli taklit edildiğinde genç sağlıklı bir insanın bile zor becerebileceği bir durum olduğu düşünülen araştırmalar yapılmıştır. Hatta Hess'in daha önceden öldüğü, ölen kişinin Hess olmadığı teorileri de üretilmiştir. Fakat ileride yapılan DNA testi ölen kişinin Hess olduğunu %99.99 oranında doğrulamıştır. Hess'in bedeni ilk olarak gizli bir yere gömüldü. Fakat sonrasında aile mezarlığına nakledildi. Ancak Nazi yandaşlarının devamlı olarak ziyareti ve mezar başında gösteriler yapmaları sonucu mezarından çıkartılıp kalıntılar yakılıp külleri denize atıldı. Benzer bir şekilde Spandau hapishanesi de yıkıldı ve üzerine alışveriş merkezi yapıldı. Rudolf Hess Nazi Partisi'ndeki en ilginç karakterlerden biriydi arkadaşlar. Hayatı boyunca yaşadıkları da çok ilginç bir figür olduğunu ispatlar niteliktedir. Günümüzde bile birçok komplo teorisinin içinde Rudolf Hess'in isminin geçtiğini görebilirsiniz. Özellikle de 2. Dünya Savaşı'nın magazine edildiği belgeseller için Rudolf Hess bulunmaz bir nimettir. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşçakalın.